Aldım. Fena değil de.
Kepçeyi alalım mı?
Hadi inşallah kaçırmazsak. Gitti. Vallahi. Aha. Yok.
Çıktı. Yemin ederim.
Ağzından attı. Dur bakayım sana bir güzel silikon ayarlayayım mı ben? Bak en kaliteli silikondan takacağım sana ha. Babana söyleme.
Tamam.
Hı? Bunu biraz bekletiyorum ama kusura bakma. Çünkü sana göre bir gramaj bulmaya çalışıyorum. Kaydırmazlardan. Çok güzel oldu lan bu. Kendime böyle takamadım anasını satayım.
Al bakalım. Dur. Çek. Bence şimdi iyi katış alacaksın gibi hissettim.
Of of of. Oğlum neyim ben neyim, şuna bak. Balığa bak. Şuna bak oğlum.
Hadi salama. Şuradan sal da görelim.
Hadi. Gidiyor, bay bay. Büyü de gel.
Hı.
Gel.
Rastgele de millete.
Rastgele. Aldım.
Aldın.
Aldım vallahi aldım.
Kaldır oltayı dik. Bıraktı.
Yok ne bırakacağım.
Oo çok iyi.
Baba ikinciyi aldı ya.
Dur.
Tut al.
Sen dur dur dur. Ben sana getireceğim dur.
Getir. Çık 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 çık.
Lan korkma çıkmaz. Dikkat et.
Ha. Dur dur aman
Dur ben şeyi açayım. Heh.
Aç.
Ha, tamam.
Dur lan. Ben seni çıkaracağım. Oh baba ikinciyi çıkardı. Iy, ağzına girmiş. Çok kötü çok kötü.
Bak. Bak yanlış tutuyorsun balığı. Öyle tutarsan olmaz. Kaçar bak. Şş, bana bak. Şuralar var ya bak. Şuradan bastır.
Şurada.
Heh. Bastır hafif.
Bekle babama bağırırım. Baba! Tuttum! B B C N M'ler.
<laughs> Abdurrahman abine göster diyor.
Ne dedi? Dur oğlum.
<laughs> Sal bakalım.
Hadi bay bay. Büyü de gel. Bitti.
Dur sahtiyi sen elini yıka. Sahtiyi de gösterelim.
Dört oldu.
Dört mü beş mi oldu?
Dört oldu.
Sahte de bu.
Ben beşi de yaparım. Alın.
E burada balık yok diyordum ben seni getirirken.
Balık varmış.
<laughs> Al bakalım oltanı. Şuradan. Ben
Aldım.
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 Hadi bakalım. <laughs> İyi mi?
Aha bu iyi vallahi geliyor.
Hazırlayayım mı kepçeyi?
Bekle bakayım. Hazırla. Sığar mı?
Sığar. Aç. Tel aç. Tel aç. Tel aç. Tel aç.
Açtım.
Ah. Bırak şeyi bana. Oltayı.
Kepçeledik.
Aferin sana. Al balığın içinden.
Gel.
Heh.
Gel balık kardeş buraya.
Heh.
Baba! Biraz sudan tutuyoruz.
Aynen.
Şunu da çıkarıyoruz. İyi, bu da kafadan girmiş ağzına. Çık lan. Hop çıktı.
Tamam. Çok iyi.
Bunu da sana. Dur oğlum. Dur oğlum salacağız dur.
Bana bak bakayım. Bana da göster. Daha kamera çekiyor çünkü seni. Maşallah. Maşallah.
Aldık.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel evet.
He, hadi bakalım.
Hadi büyü de gel.
Şu misiniyi bir açalım bir saniye.
At telefon. Ben de ellerimi yıkayayım. Oy.
Bu misiniyi biraz açmamız lazım ama. Çünkü şurada düğüm olmuş bu.
Niye? Ha.
Aynen. Hı, tamam.
Tamam şimdi düzeldi. Kaç? Beş. Çok iyi.
Ben senin için geldim vallahi buraya.
Vallahi balık çıkıyor.
Al bakalım. Sana e, yemlerin en iyisini taktık.
Bunları da yapmayalım. Evet.
Yemi de şurada gösterelim.
Ama
Yem saklama yok. Değil mi?
evet.
İşte.
yediden sonra keser burası.
Gazoredge. Simpson. Güzel sahte.
Ucuna ne taktık ağırlık olarak?
İki buçuk gram taktık.
Evet.
Sen daha burada çok balık alırsın ha, onu söyleyeyim.
Daha akşam suyunda beş gösteriyor şey.
Öyle mi? Program beş mi gösteriyormuş?
beş gösteriyor. Yani akşam suyu bayağı iş yapıyor.
Dur. At.
Evet. Bismillah. Sallandı sanki.
Aldım.
Aldın.
Hayır. Bekle. Geliyor. Mu?
Bıraktı.
Hadi be.
<laughs>
Vallahi iyiydi. Neyse olsun. Olsun şöyle.
He, her atışta alacak diye bir kaide yok. Ulan sen tutunca ben kendim tutmuş kadar seviniyorum ha. Soykan bugün şov yapıyor bize. Balık nasıl tutulur öğretecek yakında. Son defa atıyorum.
Ben şuna direkt çaprazımızı atmak yerine önümüze atacağım.
At bakalım.
Belki orada var.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Kepçe.
Dur. Oltayı çek oradan. Çek oradan, çek çek çek. Dolaştıracağım bak. Heh.
Getir.
Getiriyorum dur. Oo, güzel balık.
İyi balık, iyi balık, iyi balık.
Dur. Dur dur dur. Sen acele etme. Sen dur. Acele etme sen. Acele etme. Ah kaldır.
Aldık.
Aferin.
Vallahi kepçeledim ha.
Aferin sana. Adamsın.
Aldık bu balık bizde.
Biz de aldık. Son atışı yapınca aldık değil mi?
Evet. Sağ atışta aldık vallahi.
Tamam, oltanı tak yerine sen.
Abi bizde ya bu balık. Bu balık çıkmaz buradan. Oh, balığımız güzel valla.
Dur bakalım.
Balık iyi. Şey nerede? Karga burada.
Dur ayarlayacağız şimdi.
Gerek var mı? Nasıl gireyim? Var.
Heh, bıraktı zaten. Tamam, çok iyi.
Burası çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şey şuraya kepçe. Şuraya at çıkarayım ben.
Dur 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 dur. Üstünü batırma. Heh, dur. Şunu ilk önce bir yapalım. Elimiz ayağımıza batmadan şunu bir çıkartalım. Onu çıkartırız, dur.
Sen
Onu hiç elleme. O zaten güvende.
sen bekle.
Anladın mı?
Sen onu çıkar.
Heh.
Tamam. Aldık. Valla bizimkileri yerimiz çok iyi.
<laughs> Balık yok diyordun gelirken ama. <laughs>
Sabah suyunda iş yapmadı ama burası.
Ama yine kaçırmıştım ben, hatırlıyorsan.
Evet, büyük kaçırmıştım.
Ulan bunu buraya nasıl girmiş anasını satayım.
Diğer tarafları dolaşmaya gerek yok bence. Şey yaptıktan sonra çıkarıyorum.
Dur. Hemen çıkartacağız onu da.
Dur dur. Dur lan sakin ol.
Bak şimdi. Şundan tutabilir misin ağzını?
Tutarım.
Dur be.
Ağzına mı geçiriyorum bunu?
Ağzını geçir. Öyle değil bak. Şöyle. Şuradan tut. Ağzını geçirip sıktıracaksın onu.
Tamam.
Tamam.
Hı. Açalım şunu. Balığın ucunu göremiyor, ağzını göremiyor.
Ben yapayım mı istersen?
Açılan ağzını. Ağzı şey girmiş.
Heh. Ben yapayım, ver istersen.
Geçir. Dur, hastalık mı varsa.
Dur, hayır. Dur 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 dur.
Ah. Tamam.
Heh, göster bakalım balığımızı kameraya.
Oh. Mis gibi balık.
Dur, şunu da sökeyim madem de rahat göster. Ama dikkat et bak ha. Ulan bu da girip olmuş. Şöyle sökelim. Dikkat et. Onu kıtkıya takacağız şimdi, tamam. Sen biraz elinde tut bunu.
Uf, dişlere bak. Güzel balık.
Güzel değil mi?
Şöyle. Oha, daha önce büyük bir darbe almış. Başka bir darbesi yok. Bunu salarız herhalde.
Bilmiyorum ya. Kenara çıkınca karar veririz. Ben belki götürebilirim bir tane.
Ha.
Evet.
Dur balık sal.
Heh, tutar mısın sen öyle?
Çekil. Allah.
Heh, tamam, onu açabilirsin şimdi.
Atıyorum suya.
Hayır. Dur, şunu aç. Sen şunu aç. Yukarıdan aç, yukarıdan. Heh, yukarıdan mı? Yok, ikisini ha.
Şöyle.
Heh, aynen öyle. Tamam. Bunu da şurada atacağız şöyle. Bunu senin arkana doğru atmamız lazım.
Şey. Rapalaya doğru giriyoruz. Ya ben atayım.
Heh, arkana salla bunu. Tamam. Attım mı oraya?
Şunu takalım.
Şöyle.